Kutu kutu bense, elmamı yerse, arkadaşım kaynıyor, arkasını dönse. Kutu kutu bense, elmamı yerse, arkadaşım
İlknur, Kalbinur, Eda, Kader. Çiçekli elbiseleriyle Ali Koç köyünün dağlarını renklendiriyorlar. Burak, Ege, Arda, Şerif. Onlar da bir kilometre uzaklıktaki Koçali köyünün çocukları. Bu köylerde o kadar çok düğün oluyor ki çocuklar oyunlarında bile düğün kuruyor. Kuzey Makedonya'da Radoviş'in dağ köylerinde Yörüklerin geleneksel yaşamı altı yüz yıldır sürüyor.
Hadi gel hazırlanmaya başlayalım şimdi. Giyinelim senin eşyaları. Otur, giy başla çorapları.
Topolnitsa köyünden Şefiye Aliyeva'nın bugün kına gecesi, yarın da düğünü var.
Evet, yedi erkekler ismi. Bunların da ismi gömlek ama beş altı türü var. Uf, uçtular, bilmem yedi erkekler, koşa güllüler. Dur.
Şefiye üç yaşından itibaren ailesiyle birlikte Hollanda'da yaşamış. Geleneklerine bağlı büyüyen Şefiye, kendi memleketinden evlenebilmek için Makedonya'ya kesin dönüşlerini beklemiş.
Onun da şeylere püf noktaları.
Evet.
Kuzeni Emine ile amcasının eşi Saliye, Şefiye'ye yöreye özel bir gelinlik giydiriyor.
Şimdi bunlardan bir tane giymen gerekiyor. Bir tane alttan giyiyor ya da yapamayız ya üstten giy. Bakalım olacak mı benimkiler sana? Şimdi bu bir tane.
Hı hı.
Bunlar hep kat kat giyiliyor. Yani biraz sıcak havada durması zor ama kuşat, kuşatacağız.
Fıtasını şimdi kuşattık.
Bunu buradan bile bağlamamız gerekiyor ki iyi açılmasın. Ben evlendiğimde bunlar eskiydi. Bunlar bana anam tekrar yaptı. İki kere çiz.
Her gelin kendi yapmar, anneleri yapıyor.
Gelinlere analarına köy denmez ki.
Yörük kadınları kış boyunca büyük bir özenle kız çocukları için gelinlik hazırlıyor. Bu geleneksel gelinlik el emeği, göz nuru parçalardan oluşuyor.
Elde yapar. E, Yörük gelinisin gösteriş çok önemli. Şimdi bunlar altın. Gelinlere de bu olmazsa olmaz. Yani yirmi taneden aşağı olmaması gerekiyor. Bunu da takıyorlar. Yani gelinlerin ilk boynuna bakıyorlar düğünlerde bu var mı diye. Kim aldı daha çok? Kimden bunlar bu kadar diye bakıyorlar. Şimdi gene düğünlerde artık bu urbayı bir iki saat tutuyorlar ama benim düğünüm olduğu zaman Hem akşamdan bir yedi sekiz saat hem de gene o sabah daha yedide sekizde giyiyorsun bu urbayı. O gün bütün gün düğün oynarsın, insan karşılarsın, oturuyorsun, kalkıyorsun. Daha akşam yedide o urbayı çıkarıyorsun. Urbalar gene daha da çok bir şey edecek, sıkacak. Ben düğünden sonra bir hafta buralarım hep ağrımıştı. Böyle gezerdim.
İşleme don, fıta adı verilen önlük, takıları sergilemek için yastık boncuğu, yağlıklar, kuşak, takke, kıvrak.
<laughs> İki tarafa da işli gelsin. İpliklerin yani el ilmeği sayıyorlar. Bunu iğneler gibi iğne ucuyla hep işleyerek dolduruyorlar.
İğne doğrusunla.
Mintanda sıra şimdi. Bunu giymesi çok zor ama böyle yavaş yavaş.
Hadi yardımcıyla gideriz.
Tamam.
Yavaş yavaş haydi.
Şimdi şimdi mesela gelinlerinle düğünü oluyor. Gelinin ablası, yengesi, yakın çevresi. İşte bunu böyle giyinip bununla gidebiliyor ama sen gelin olduğun için şimdi sana takke var, kıvrak var, onları kuracağız.
Giyiyorlar. Onun içine takkesini kuracağız.
Kırmızıyı takalım.
Evet.
Ay.
Takım olur o zaman.
Düğün sırasında gelinin saçının şekli de çiftin nasıl evlendiğinin göstergesi oluyor.
Pazardan önce takalım mı? Olmazsa olmaz bu dadır şimdi.
Eğer gelinin saçı düğünde kaküllüyse, önceden kaçtığı, değilse babasının rızasıyla evlendiği anlaşılıyor.
Gelin kıvrağı çünkü sadece bunu gelinler takıyor.
Takıyor. Bizim adetlerimiz böyle.
Artık annesi gelini görebilir.
Eksik bir şey var mı yenge?
Oldu. Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar. Çok güzel olmuş maşallah kızım.
İyi bak kızına, güzel bu akşam son gecesi.
Ne güzel olmuş.
Bu gece koyun koyuna uyuyun. Tüylü adet kalmış. Hadi hadi ağlamayın ha. Hadi. Herkes evleniyor gidiyor.
Hüzün ve mutluluk aynı karede bütünleşiyor.
Güzel güzel sarılın, koklaşın, kok şey edin. Hadi. Her şeyin tam. Geriye kaldı bir düğüne gitmek, oynamak. Bütün gece gece bizim oyna oyna dur. Sara dava yarın artık o sıcakta Allah yardımcımız.
Makedonya topraklarında Türk kültürünü, dilini ve geleneklerini yaşatan yörükler için düğünler ayrı bir önem taşıyor. Hemen herkesin birbirini tanıdığı bu köylerde düğünler, sosyalleşme, bir arada eğlenme, geleneksel yaşamı ve birlikteliği sürdürme alanları olarak görülüyor.
Topolnitsalı Şefiye Aliyeva, Valandova'nın Kalkova köyünden Mustafa Kara Elmazov'la dünya evine giriyor. Düğüne kendi köyü kadar tüm yörük köyleri de akın ediyor. Hemen herkes düğünde. Halay içinde halay. Çünkü gelinin babası Ali Aliyev'in seveni çok. O da kızını gönüllü olarak düğün dernekle yuvadan uçurmanın mutluluğu içinde. Bu güzel şöleni izleyenler arasında kaçarak evlenen ve düğünlerini bekleyen çok sayıda çift de var. Bu çiftlerden biri de Nazmiye ile Yaşar.
Radoviş'e bağlı Ali Koç köyünde yaşıyorum. yirmi dört yaşındayım. İştip'te Gotse Delçev Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum.
on dokuz yaşındayım. Radoviş'e bağlı Kocalı köyünde yaşıyordum. Fakat eşimi sevdiğim için Ali Koç'a evlendim.
Genelde bayramlarda, düğünlerde olsun iç içe olduğumuz için birbirimizi gördük bundan iki yıl önce. Ben onu beğendim.
Okulumu Radoviş'te bitirdim. Liseye kadar okudum. Ondan sonra ailemin pek fazla geçimi olmadığı için okuluma devam etmedim. Ailemle beraber bir sene çalıştım onlarla birlikte. Sonra eşimi tanıdım. Onunla birlikte konuşmaya başladık. Birbirimizi sevdik. Sonra evlenmeye karar verdik.
Yörük geleneklerine göre ailede evlilikler yaş sırasına göre oluyor. Eğer kız yirmi iki yirmi üç yaşını geçmişse ancak o zaman bu sıra sistemi geçersiz kalıyor. Nazmiye on dokuz yaşında olduğu için de evlilik sırasını beklemesi gerekiyordu.
Eşimin ailesi bizim evlenmemize izin verecekti ama ondan büyük abisi olduğu için biraz daha beklememizi istedi. Biz de bekleyemeyip dayanamadık, kaçtık.
Yani büyük kızım kaçtı küçük yaştan, on beş yaşında. Ya ona çok üzülmüş tabii şimdi bir yaşı küçük olduğuna. E, Nazmiye de beklemez yani, ne derdik kızım sen de doldur yaşını, yani yaşın dolduktan sonra. Nereden isteyecekler? Ben tabii sen seç, ben seçmem, sen yaşayacaksın gittiğin yerlere. Biz ona inanırdık yani.
Abimin ne zaman evleneceği belli değildi. O yüzden biz de çok fazla <laughs> duracak diye onu bekleyemedik, evlendik. Ama abim de <laughs> bizden bir ay sonra evlendi.
Tabii dedik abinin peşine verelim nişan, hani düğünü yolladık. Ama o dedi verme abi, helal sandı abi seni ver, daha evlenmeyecek, vermezler yani gelini. O, o, o dolaydan ötürü kaçmıştı, kaçtı <laughs> ne diyelim.
Annemin babamın üzüleceğini düşündüm ama çok sevdiğim için mecburdum. O yüzden kaçtım.
Geceden gelir bakardı bir kapıdan. Dedim Nazmiye sen yatsan yerine ne öyle geziniyorsun? Yatana bana dedi. Haçan onun varmış yapacak işi. Onun için öyle kapıdan bakarmış bize. Bakalım ne yapıyorsunuz diye. Haçan kalktık o sabah yok.
İşte oradan kaçtıktan sonra buraya geldik. Sonra o sabahsı işte bir her ailede olduğu gibi işte düğün değil de öyle bir şenlik gibi sadece kendi köyüne aykırıyoruz. Çalgı tutmuyoruz da öyle telefonlardan işte radyolardan falan koverip oynadık.
Makedonya'da lise dahil okumak mecburi. Ancak Yörük kızları arasında eğitimini yarıda kesip erken yaşta kaçarak evlenenlere çok sık rastlanıyor.
Diyen bizim köyde hepsi bile kaçıyorlar. Ama de kaçmasalar daha iyi, gönülle gitsinler. Arkadaşlarım kaçıyor diyor, onlar da kaçıyorlar. Ya kızlar kaçınca üzülüyorlar, ufaktan gidiyorlar, birbirlerinden görüyorlar. on beş yaşında, on dört yaşında. Ya analar babalar üzülüyor arkalar sıra. Yine ben de çok üzüldüm ama ikisi de kaçtılar. Nazmiye'den gene beklemezdim bunu. Öbür kızım on beş yaşında kaçtı. Şimdi yirmi dört yaşında, üç tane çocuğu var. Yazık yani, ufacık onlar daha ufak yaştan ele karışıyorlar. Çenetler oluyor. Yazık ama da yazık kaçıyorlar.
Yörük köylerinde kaçarak evlenen çiftlerin düğünleri de sonradan yapılıyor. Nazmiye de bir an önce düğününün olmasını istiyor.
Biz kaçarak evlendik ama şimdi kendimi eksik hissediyorum. Çünkü görüyorum, düğünlere gidiyorum, gelinleri falan görüyorum. Ben de öyle olmak istiyorum.
Üsküp'te Türk çarşısında onun dikkatini sadece gelinlik mağazaları çekiyor.
Beyaz gelinlikler içinde. Evet, mutlu olmak istiyorum. Ne kadar olmasa da ben de okudum. Okullarda gördüm, televizyonlarda görüyoruz. Öyle daha rahat olduğu için, beyaz gelinlik daha iyi olduğu için ben de beyaz gelinliği tercih ediyorum. Çünkü bizim eşyalarımız çok kalın ve çok fazla oldukları için çok üst üste giymek zorundayız onları.
Yörük köylerinin ana geçim kaynağı tütün. Kimi zaman ürün fazla, kimi zaman da çok düşük. İklime bağlı olarak verim değişiyor. Dolayısıyla da geçim sıkıntısı fazla. Kendi içlerine kapalı yaşayan Yörük köylerinde yüzyıllardır süregiden bir gelenek daha var. Başlık parası. Genç nüfusun fazla olduğu bu köylerde başlık parası da hemen her aileyi zorluyor. Evlilik normal de olsa, kaçarak da olsa bu başlık parası ödeniyor.
Benim anneciğim bile gitmiş parayla babama. Biz de böyle hep parayla, parasız kız vermiyoruz. Aa, bir kanun çıkardı şimdi bu yeni türemeler. Çok şükür gelinle damata veriyoruz. Altınına, düğününe, takı parasına. Şimdiki gençler çok ikballı. Biz ikballı değildik. Bizim paralarımız yedi analarımız. <laughs> Bizi dört çocuk verdim. Dördünün de parasını verdim. Aa, kızlarımın paralarını geri çevirdim. Yemedim.
Benim oğlan Kocalı köyünden Yaşar bir kız kaçırdı. E, anlaştık onu düğünşüyle. Bir sene tütün parasını işledik. üç bin beş yüz euro. E, anlaştık onu. Şimdi böyle. E, öbür olan için bu sene gene çalışıyoruz. Bu sene kuraklık yok tütünde. E, onun için gene çalışacağız. Onun için gene vereceğiz üç bin beş yüz euro. İnşallah gelin bir aksilik çıkarmaz da fazla bir şeyle şey etmez. Böyle.
Bize zaten kaçıyor kızlar hepsi. E bir de başlık parası var. Hani ben büyük kızıma da başlık parası almıştım. Çevirdim yani düğünümde. E şimdi gene buna da işte getirdiler başlık parası. Ama diyorum annesine yani bir gün Allah aşkına hastanelik de olsam ben onun parasını gene vereceğim ona yani harcatmam.
Biz kaçarak evlendik üç bin beş yüz euro ve yirmi altın karşılığında. Ama gönüllü olduğunda, ailelerin, iki ailenin rızası olduğunda kız tarafı daha çok istiyor. Mers, örneğin dört bin euro, yirmi altın, dört tane bilezlik, bir de set falan. Ama kaçarak evlenildiğinde genelde üç bin beş yüz euro ve yirmi altın. Biraz daha kâr daha.
Evliliğin yaş sırasına göre olması kadar nişan adetlerinin ağırlığı da gençleri kaçarak evlenmeye yöneltiyor. Ancak kaçsalar da bu başlık parası ödeniyor. Yörüklerde yakın akraba evliliği yok. Ama başka din ya da milletten biriyle de genellikle evlenilmiyor. Gençler yetiştirilme tarzından dolayı bu geleneğe bağlı kalıyor.
Burada biz öz yörükler olduğumuz için, belki de küçüklükten böyle gördüğümüz, böyle yetiştirildiğimiz için buralardan kendi yörük köylerimizden evleniyoruz. Ben de gördüm dışarıdan, belki de oradan da isteseydim evlenirdim. Ama benim de o küçüklükten böyle yetiştiğim için ben de buradan evlenmek istedim ve bizim kendi köylerimizden bir kilometre uzağımızda olan Kocalı köyünden evlendim.
Makedonya Hristiyanla diyen en güzel bizim alışverişimiz olmaz, em olamaz da. Yok da olamaz. Biz bu diniz birbirimizleyiz. Ama te aynı yörük olarak birbirimize alışveriş yörük olarak pek o kadar yakın akrabadan da almayız. Yine yörük olarak birbirimizle Ali Koçu, Kocalısı, Pırnalısı, yukarı Pırnalılar var, Ojalısı var, Kurfallısı var, bir lav var. Buradan birbirlerimizden alırız da veririz de ama başka din karıştırmayız. Sokağa çıkacağız gene. <laughs> Hadi bakalım çabalayın.
Bu gece yine çıkmasınlar, hep çıksınlar her gece.
Çıkmasınlar. O kadarcık çıkıyorlar. Kasabalara gidemezler, bizde yasak.
Fevziye teyzenin torunu Sedef de evlilik konusunda anneannesiyle aynı düşünüyor.
Öncelerden dedemlerle nenemler e, çok e, yoksulluk, çok fakirlik gördükleri için bize daha özenerek bakıyorlar. Daha böyle istediğimiz kişilerle evlendiriyorlar. İstediğimiz mesleği seçmemizde yardımcı oluyorlar. Yani biz kendimiz istemiyoruz. Dini nedenlerden dolayı e, ayrı dinden bir başkasıyla evlenmeyi istemiyoruz.
Yaşlılar da gençler de evlilik gibi önemli konularda gelenekselin dışına çıkmamaya özen gösteriyor. Ama Sedef gibi çok sayıda genç hem geleneksele bağlı yaşamak hem de meslek sahibi olmak istiyor.
Ben Kocalı Köyü'nde yaşıyorum. Ee, yani annemler bu işle meşgul. Çoğu kez yirmi üç Nisan'la folklor ekibi grubumuzla yurt dışına çıktığımız için bizim yani ben oralarda başka hayatları, başka yaşantıyı gördüğüm için ben tütün işini sevmiyorum ve işlemeyi de çalışmayı da yani bırakacağım. Ee, şu an lisede okuyorum. Ee, üniversiteye gideceğim, spor hocası ya da sınıf öğretmenliği olarak hayatıma devam ettirmek istiyorum. Ama geleneklerimizi, göreneklerimizi yani hiçbir zaman eksik etmeyeceğim.
Kuzey Makedonya'da yaşayan Yörük kızları gezmeye gitme, giyinme gibi konularda evli kadınlara nazaran daha serbestler. Yaşar Adem'in karısı ve kız kardeşinin yanı sıra düğündeki diğer kızların giyim tarzları bu farklılığı en iyi şekilde anlatıyor.
Yani burada bizim de sınırımız var. Bazı yerlere ailemiz izin verince gidiyoruz ya da ailemizle birlikte gidiyoruz. Düğünler olunca zaten birlikteyiz ailemizle. Onlar da orada, biz de buradayız. O yüzden istediğimiz kıyafeti de giyiyoruz. İstediğimiz oyunu da oynuyoruz. Burada sadece güneş akşam batana kadar, güneş dinlenene kadar kızların o sokağa çıkması mümkün. Her akşam kızlar toplanır. Ama yani güneş battıktan sonra bir daha da kızlar çıkmıyor. Akşam evdeler.
Evli kadınlarsa gerek köy içinde gerekse düğünlerde çiçekli kıyafetlerini giymek zorunda.
Kızken farklı, gelin olduklarında farklı. Kızken çünkü her istediğin urbayı giyebilirsin. Her istediğin yere de gidebilirsin. Tek başına da kızlarla beraber toplanıp gidebilirsin. Ama gelin olduğun için mecburen ya eşinle beraber gitmen gerekiyor ya da gene kayınvalidenle beraber gitmen gerekiyor. İşte bizim geleneksel kıyafetimiz olduğu için buradaki köy düğünlerine onlarla gitmemiz gerekiyor. İnsanlardan laf gelmesin diye, kimsenin sesi çıkmasın diye bizim geleneksel kıyafetleri giyiyorlar.
Ben eşimin kıyafetine karışmıyorum. Zaten köyde bizim geleneksel kıyafetlerimiz fistan, başörtüsü dediğimiz mumi, bir de don dedikleri şeyler var. Onları köyde giyiyorlar. Ama şehir hayatında, şehire örneğin Radoviş, işte Püsküv'e gittiğimizde fistanlarla gitmiyor tabii ki de. Dikkat çekmemek için, bir de kendi istediği için genelde pantolon olsun, tişört falan, elbise giyiyor.
Sabahın erken saatlerinde tarlada tütün kırıyor, ardından da onları diziyor, kurutuyorlar.
Üniversite mezunuyum ama devlet tarafından bir işte olmadığım için ailemle birlikte genelde burada tarımcılık, tütüncülük çalışılıyor. Yazın tütüncülük çalışıyoruz. Gece sabah saat üçte kalkıp ailemle birlikte hepimiz tarlaya gidip saat dokuz ona kadar tarlada çalışıyoruz.
Tütün de aslında zor. Çünkü bir iş değil, onu da ekesin lazım, kazasın lazım. Yağmurlar yağmasa sulaman gerekiyor. Kurursalar yok neyi kırasın. Onları kırmasan nereden para kazanacaksın? Kazanamazsan neyle geçineceksin?
Yeni kuşakların gelecek planlarındaysa tütün işi yok.
Ben de tabii ileride kendi evimde yaşamayı istiyorum. Ama tarımcılıkla uğraşıyoruz. Bu tarımcılıkla biraz zor. Eğer kendi işimi kurarsam ya da istediğim gibi polis olabilirsem, eşim de bir işe, fabrikaya falan girerse biz dört beş yıl içinde kendi evimizi de ya taşınabiliriz daireye falan ya da kendi evimizi de yapabiliriz.
Belki de başka yerde olsaydık okumak isterdim ama burada çok fazla kızlar okumuyorlar işte. Çünkü aileleri çok fazla geçimleri olmadığı için ya işe giriyorlar ya da yine işte evde annesini babasını işliyorlar. Ben de aslında işe girmek isterdim ama işe <laughs> nasip olmamış, olmadı girmek.
Aysel Ali Koç köyünde doğmuş ve kendi köylüsüyle evlenmiş. Köy imamının eşi. Üç çocuklu, genç ve mutlu bir anne.
Kaçarak evlendim. on dokuz yaşındaydım. Hmm, kaçtım. Çünkü küçük yaştaydık eşimle beraber. Herkes kaçıyordu. Biz de kaçtık. Şimdi de otuz iki yaşındayım. Üç tane kız çocuğum var. Çok mutlu bir evlilik yaptık. Kaçarak evlendik ama yine de çok mutlu olduk. Bekarken de aynı köydeydim. Evlendiğim zaman da aynı köydeyim. Bu köyde çok mutluyum.
İlknur'la Eda Ali Koç köyünde yaşıyor. Altıncı sınıfa gidiyorlar. Kardeşlerinin bakımı dahil pek çok konuda ailelerine destek oluyorlar.
Ne kendilerinin ne de ailelerinin onların gelecek yaşamlarını bu köyde sürdürme gibi bir düşünceleri yok.
Ben mutlu oldum yani kaçarak, severek evlendim ama onların burada bu hayatı sürmelerini istemiyoruz. Ee, okumalarını istiyoruz. İnşallah okurlar. İnşallah daha büyük bir şey olurlar. Bizim gibi burada kalmazlar. Bir meslek sahibi olmalarını istiyorum kızlarımın. Ee, biz burada yani doğup büyüdük ama yani burasını seviyoruz ama e, başka başka yerlerini tanımadığımız için seviyoruz. <laughs>
Geleneksel yaşamla geçim derdi ve daha iyi yaşam koşulları kimi zaman çakışıyor. Yörük köylerindeki kaçarak evlenme ve ardından düğün yapılması geleneği ne kadar sürer bilinmez. Ancak Yörüklerin özellikle evlilik konusundaki kapalılığı daha uzun yıllar devam edeceğe benziyor. Üsküp'ün simgelerinden olan Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, diğer adıyla Taş Köprü, bütün ihtişamıyla Vardar Nehri'nin iki yakasını birleştiriyor. Köprü aynı zamanda Üsküp'ün modern şehir merkeziyle tarihi Türk çarşısını da birbirine bağlıyor. Geleneksel kıyafetiyle Türk çarşısında tüm dikkatleri üzerine çeken Nazmiye de Taş Köprü'den modern şehre geçerken zamana ayak uydurmayı tercih ediyor.